Kur'an'ın meyveleri olan evliyalar ve asfiyalar ispat eder ki Kur'an Allah'ın kitabıdır. Kur'an'ı bir ağaca benzetirsek o ağacın dalları, asırları, o dallardaki meyveler ve çiçekler de o asırda yetişmiş evliyaları ve yüksek ilim sahibi olan alimleri ifade eder. Nasıl ki ağacın hayat sahibi olması meyvesi ve çiçeğiyle bilinir. Dallarında binlerce meyve ve çiçek olan bir ağacın ölü olduğunu kimse iddia edemez. Zira böyle bir iddiaya karşı her bir meyve ve çiçek bize bakın. Bizim hayatımız ağacımızın hayatından geliyor. Bizler ağacımızın kökünden besleniyoruz. O halde ağacımız hayattadır derler. Dolayısıyla ağacın hayatını inkâr etmek için ilk önce dallarındaki meyvelerin hayatını inkâr etmek ve sözlerini çürütmek gerekir. Meyvenin ve çiçeğin hayatını inkâr edemeyen ağaca ilişemez. Aynen bunun gibi Kur'an ağacının meyveleri olan evliya ve alimleri inkâr edemeyen o meyvelerin ağacı olan Kur'an'ı da inkâr edemez. Dolayısıyla şöyle bir söz söylesek. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Çünkü Abdülkadir Geylani Hazretleri o kadar kemal sahibidir ki asrında yaşayan gayrimüslimler İslam'ı kabul etmiyoruz ama Abdülkadir'i de inkâr edemiyoruz demişlerdir. Bu söz doğrudur. Yani bizler Geylani Hazretlerinin kemalini Kur'an'ın hak kelam olduğuna delil getirebiliriz. Zira o Kur'an'ın bir talebesidir. Ondaki kemal ve kerametler de Kur'an'ın kökünden geliyor. Haşa, eğer Kur'an Allah'ın kelamı olmasaydı o zaman bu ağaçta meyveler gözükmeyecekti. Madem gözükmüş, elbette Kur'an Allah'ın kitabıdır.
O halde 14 asırda yaşamış bütün evliyalar ve yüksek alimler kerametleriyle, ilimleriyle, kemalleriyle, bütün güzel sıfatlarıyla ve hakikati gösteren yaşantılarıyla Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğuna delildir. Onları tamamıyla inkâr edemeyen, nurani ağaçları olan Kur'an'a ilişemez. Acaba bir Geylani Hazretleri bile inkâr edilemezken nerede kaldı tamamını inkâr etmek? Kur'an'ı yine bir ağaca benzetirsek, fıkıh, usulü fıkıh, tefsir, kelam, akaid, tasavvuf gibi İslamiyetin bütün hak ilimleri o ağacın birer meyvesi olur. Acaba dallarında bu kadar hak meyveler olan bir ağacın hayatından hiç şüphe edilebilir mi? Madem ağacın hayatını inkâr edebilmek için ilk önce hayatının belirtileri olan meyvelerini inkâr etmek gerekir ve madem meyveye dil uzatamayan ağaca dil uzatamaz, aynen öyle de Kur'an'a dil uzatabilmek ve bu nurani ağacın hayatını inkâr edebilmek için ilk önce meyveleri hükmünde olan İslamiyetin hak ilimlerini inkâr etmek gerekir. Bu ise mümkün değildir. Zira her bir ilim sağlam kaidelere, akli ve vicdani delillere ve mantıki kurallara bina edilmiştir. Bu ilimlerin sadece bir tanesini tamamen öğrenmek bile yıllar süren tahsile bağlıdır. Hele bir iki tanesinde mütehassıs olmak ancak dahilere nasip olur. Acaba hiç mümkün müdür ki meyvesi böyle hak ilimler olan Kur'an okuma yazma bilmeyen bir beşerin sözü olsun ve bütün bu hak ilimler o zatın sözünden süzülsün? Haşa, olamaz. O halde Kur'an meyveleri olan bu ilimlerin şahadetiyle Allah'ın kelamıdır ve mukaddes kitabıdır.